Herkese selamlar Fener Gol Gol takipçileri. Transfer dönemi dedikoduları yine başladı. Fenerbahçe'mizin forvet hattı için iki tane çok büyük isim konuşuluyor. Viktor Gyökeres ve Alexander Sörloth. E, ikisi de golcü. Avrupa'da bayağı isim yaptılar.
Aynen öyle. Çok heyecan verici isimler gerçekten. Ama hani sadece isimlere bakıp geçmemek lazım. Bugün sizler için bu iki oyuncuyu bir masaya yatıralım diyoruz. İstatistikler, oyun tarzları, artıları, eksileri. Bakalım hangisi Fenerbahçe'mize daha çok fayda sağlar? Ee, ne dersin, başlayalım mı?
Harika, başlayalım o zaman hemen. İlk olarak Süper Lig'i iyi bilen Alexander Sörloth diyelim. Trabzonspor'da gol kralı olmuştu. Bu çok büyük bir referans, değil mi?
Kesinlikle, kesinlikle öyle. Yani ligimizi bilmesi o adaptasyon sürecini bayağı kısaltabilir. Ee, bir doksan beş boyuyla tam bir pivot santrafor. Hani sırtı dönük topu saklar, arkadaşlarına duvar olur, oyunu açar. Fizik gücü zaten ortada, bitiriciliği de iyi.
Hı hı.
Geçen sezon Atletico Madrid'de belki hep oynamadı, rotasyon oyuncusuydu. Ama yani tüm maçlara bakınca elli bir maçta yirmi dört gol atmış. Hiç de fena değil.
Yok canım, iyi rakam.
Hele La Liga'da otuz beş maçta yirmi gol atıp sadece on beşinde ilk on bir başlaması, bu adam fırsat buldu mu atıyor demek ki.
Peki ya oynamadığı için mutsuzmuş, Fener'e de sıcak bakıyormuş falan diyorlar. O motivasyonunu etkiler mi sence?
Olabilir tabii, neden olmasın? Yani düzenli oynamak istemesi çok normal. Menajerinin hani Fenerbahçe'ye yeşil ışık yaktığı da söyleniyor. Bu da transfer ihtimalini bence güçlendiriyor. Artı kanatlarda da oynayabiliyor olması hocanın elini rahatlatır taktiksel açıdan. Bir esneklik katar.
Ama bir de işin maliyet boyutu var. Yüksek deniyor onun için.
Evet, orası biraz sıkıntılı olabilir. Piyasa değeri yirmi beş milyon euro civarı, maaşı da yüksektir muhtemelen. Belki bir kiralama formülü daha gerçekçi duruyor.
Anladım.
Bir de son dönemde hani çok ciddi olmasa da ufak tefek sakatlıkları oldu işte. Ocak'ta bir dokuz gün kaçırdı, geçen Kasım'da da bir yirmi beş gün kadar oynamadı.
Hmm.
Ve tabii unutmamak lazım Trabzonspor'un sözleşmesindeki o öncelik hakkı maddesi. Yani Fener bir teklif yaparsa Trabzon aynı teklifle oyuncuyu alabilir. Bu durum işleri biraz karıştırabilir, bir pürüz yaratabilir yani.
Evet, o madde hep konuşuluyor. Yani ligi bilmesi avantaj ama maliyet, sakatlık riski, bir de Trabzonspor detayı var. Sahada peki La Liga'daki bitiriciliği bizim o kapanan sert savunmalara karşı ne kadar sürdürebilir? Oyun kurulumuna katkısı ne olur?
İşte bunlar önemli sorular. Tek forvet mi oynatılır, çift forvet de daha iyi olur. Yoksa kanada mı atılır? Bunlar tamamen hocanın taktiksel planına bağlı. Şimdi istersen bir de diğer isme, Gyökeres'e bakalım, ne dersin?
Aynen. Gelelim Viktor Gyökeres'e. Ya Sporting'deki rakamları yani akıl alır gibi değil. Geçen sezon kırk altı maç, kırk yedi gol, on bir asist. Bu nasıl bir performans böyle?
İnanılmaz gerçekten, inanılmaz. Yani Sporting kariyeri toplamına bakınca doksan altı maçta doksan gol, yirmi altı asist.
Bu adam resmen gol atmak için yaratılmış. Coventry'de bayağı pişti, mental olarak da çok güçlendi orada.
Belli oluyor zaten.
Güçlü, acayip hızlı, topla dikine gidebiliyor, çok dinamik bir oyuncu. Özellikle o geçiş oyunlarında hani topu kaptın, hızlı çıktın, o anlarda ve geniş alanlarda durdurmak çok çok zor.
Sadece atmıyor, attırıyor da. Yani öyle mi?
Kesinlikle. Şans yaratma becerisi de çok yüksek. Özellikle o kenardan içeri kat edip verdiği paslar, asistleri çok etkili. İki ayağını da iyi kullanması da cabası. E, boşuna Arsenal, Chelsea, Manchester United gibi devler peşinde koşmuyor.
Tamam, her şey kulağa muhteşem geliyor ama abi o maliyet ne olacak? yetmiş beş milyon euro piyasa değeri diyorlar, yüz milyon euro serbest kalma bedeli. Sporting başkanı da bu parayı getirmeyen alamaz modunda. E bir de Süper Lig tecrübesi hiç yok. Portekiz'den gelenlerin bazen uyum sorunu yaşadığını da gördük geçmişte.
Çok doğru noktalara değindin. Maliyeti yani astronomik, bu transfer devasa bir yatırım demek. Adaptasyon riski de kesinlikle var. Bazı analizlerde mesela dar alanda Sörloth rahat top saklayamadığı, sırtı dönük oyunda o kadar etkili olmadığı, baskı altında top kontrolünde bazen sıkıntı yaşadığı söyleniyor. Hava toplarında da Sörloth kadar dominant değil mesela.
Yani daha çok alan bulması lazım onun parlaması için.
Aynen öyle. Daha çok alan bulan, hızlı hücum eden takımlarda parlıyor. Bize karşı çoğu takım kapanacağı için o kapalı savunmalara karşı ne yapar o biraz soru işareti. Bir de onun da yakın zamanda sakatlıkları oldu. Ocak-Şubat arası bir on gün uyluk problemi vardı. Geçen yazda iki aylık bir diz sakatlığı geçirmişti.
O zaman tablo biraz daha netleşti sanki. Sörloth daha bilindik, daha güvenli bir seçenek gibi duruyor. Ligi biliyor, pivot özellikleri var ama belki potansiyel olarak tavanı belli. Gyökeres ise tam bir patlamaya hazır bomba, gol makinesi ama hem inanılmaz pahalı hem de adaptasyon riski barındırıyor. Ya siz ne düşünüyorsunuz sevgili Fener Gol Gol izleyicileri? Fenerbahçe'ye hangisi daha uygun olurdu? Yorumlara bir yazın bakalım, çok merak ediyorum.
Tam olarak ikilem bu işte. Sörloth hani topu tutup oyunu biraz daha kontrol edebileceğin, arkadaşlarına servis yapabileceğin bir pivot olarak tek forvette veya çift forvette iş görür. Gyökeres ise daha çok koşu alanı isteyen, hızlı hücumları seven bir yapıda veya belki kanat forvet rolünde daha etkili olabilir. Fenerbahçe'nin oyun planı, hocanın ne istediği ve tabii ki bütçe. Bunlar belirleyici olacak.
Karar vermek gerçekten çok zor. Tecrübeli ve ligi bilen Sörloth mu yoksa Avrupa'yı sallayan ama riskleri de olan Gyökeres mi?
Yönetimimizin işi hiç kolay değil valla.
Belki de cevap hani ikisi de değildir. Fenerbahçe'nin aradığı golcü bu iki ismin dışında bambaşka özelliklere sahip farklı bir profildir. Kim bilir? Gelişmeleri hep birlikte takip edeceğiz artık.
Aynen öyle. Her an her şey olabilir bu transfer döneminde. Bu detaylı analizleri ve Fenerbahçe'mizle ilgili en güncel haberleri kaçırmamak için Fener Gol Gol kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça